Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 2. dönem 1. tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Öncelikle bu yazılı sorularını hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkürlerimizi iletelim arkadaşlar. Ve daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım.net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soruyol.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Babillerde görülen hukuk uygulamalarıyla ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Kıssas ne demektir? Kısaca açıklayınız. Kıssasa kıssas lafını duymuşsunuzdur mesela arkadaşlar. İşte bu ne anlama gelir? Göze göz, dişe diş demektir. Yani zararı veren kişi aynı zararın verilmesidir. Yani edenin ettiğini bulmasıdır yani. Eden ettiğini bulur gibi laflar vardır ya. Zarar verenin verene, zarar verene aynı zararın verilmesi. Yani siz göz çıkartıyorsanız sizin de gözünüz çıkartılır. Kıssas uygulamaların amacını yazınız. Suç işlenmesini önlemektir. Suç işlenmesini önlemek. Şimdi arkadaşlar eğer bu şekilde bir caydırıcılık varsa, atıyorum işte ben birinin kolunu kesersem kıssasa kıssas kanunuyla beraber benim de kolum kesilecekse ben o suçu işlemekten vazgeçerim. Caydırıcıdır. Bundan dolayı da suç işlenmesini önlemek en büyük amacı olacaktır. İkinci sorumuz. Orta Çağ'da toplumların bir kısmı yerleşik, bir kısmı göçebe yaşardı. Göçebe halk ile yerleşik yaşayan halkın yaşam biçimlerinden kaynaklı olarak askeri yapılarını ve askeri güçlerini karşılaştırarak yazınız deniliyor. Şimdi arkadaşlar göçebe toplumlar zor şartlarda yaşadıklarından dolayı ve sürekli hareket halinde olduklarından dolayı askeri güçlerini oldukça iyi tutmaları gerekiyor. Oldukça güçlü bir orduya sahip olmaları gerekiyor. Çünkü neden? Çünkü kendileri aslında bir açık hedef oluyor. Belli yerleri olmadığı için ve etrafı güvenli olmadığından dolayı başka bir millet, ırk gelip onları savaşa davet edebilir, savaşabilirler onlarla. Ama yerleşik hayata baktığımızda yerleşik hayatı olan insanın yaşadığı yer bellidir, işte çevresi bellidir. Ona göre çevresine göre önlemini alır ve böylece karşıdan gelen saldırıları engellemiş olacaktır. Ona göre daha barışçıl olduğunu ve askeri açıdan göçebe olanlara göre daha az askere ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Yani göçebe toplumlar daha nedir? Daha savaşçıdır. Çünkü ne demiştik? Yaşadıkları yerlere baktığımızda sürekli göç ediyorlardı ve korunaksızlardı. Ve buna rağmen yerleşik toplumlara baktığımızda daha barışçı olduklarını ve askeri açıdan göçebelerle mücadelede başarısız olduklarını söyleyebiliriz. Yerleşik toplumlar daha Barışçıl. Askeri açıdan göçebe toplumlar yerleşik toplumlardan daha iyi olacaktır arkadaşlar. Yaşam tarzları askerlerin yaşam biçimlerine benzeyen konar göçerler kolaylıkla orduya dönüşebilecek bir yapıya sahiptir şeklinde söylemiş olalım. Üçüncü sorumuz. Orta Çağ'da Roma hukukunun temelini oluşturan 12 levha kanunları hangi ihtiyaçtan ortaya çıkmıştır? Yazınız deniliyor. Sosyal sınıfları, mesela patrisi ve pleb sınıfları vardı bildiğiniz gibi. Mücadelenin neden olan sorunları ortadan kaldırabilme ihtiyacından ortaya çıkmıştır. Sosyal sınıfların çatışmalarını önlemek amacıyla ortaya çıktığını söyleyebiliriz ve patricilerin uygulamalarına karşı çıkan pleblerin ayaklanmaları ile bu kanunlar gündeme gelmiştir. Bu ayaklanmaları bastırmak amacıyla kanunlar ıslah edilerek yazılı hale getirilmiştir diyerekten sorumuzu cevaplandıralım. Devam ediyoruz. Orta Asya Türk tarihi ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Orta Asya için Türkiye kelimesinin ilk kez hangi devletin kaynaklarında geçtiğini yazınız. İlk defa Bizans Devleti kaynaklarında geçecektir. Bizans. Orta Asya'daki kurganlarda eşyalara rastlanması neyin kanıtıdır? Yeniden dirilmeye olan inancın kanıtıdır. Yeniden dirilme inancı. Zaten Türklerdeki bu inançla beraber İslamiyet'te olan ahiret inancı da birleşerek aslında Türklerin İslamiyet'e geçişi kolaylaşmıştır. Çünkü o anki dinlerine göre, Gök Tengri dinine göre arkadaşlar yeniden dirilme söz konusudur ve biz bunu nereden anlıyoruz? Kurganlarda, yani mezarlarda eşya olmasından anlamaktayız. Mesela şöyle bir insan öldü diyelim. İnsan işte en sevdiği şey ne olsun o dönem için? İşte atı olabilir. İşte atının yanına gömülmesi. Yani bu ne anlama geliyor? Yeniden dirilmeye inandıklarını ve yeniden dirildiklerinde onlarla beraber mezara giren eşyanın, işte hayvanın vesaire de onlarla beraber tekrar dirileceğine inanmaktadırlar. Ve bu da onların İslamiyet'i belirlemesi açısından önemli bir özellik olacaktır. 5. Orta Asya'da yaşayan Türk boyları daha çok konar göçer yaşam tarzına sahiptir. Bunda yaşadıkları bölgenin kurak, verimsiz bozkırlardan oluşması etkilidir. Konar geçer yaşam tarzının Türklerin ekonomik faaliyetini nasıl yönlendirdiğini açıklayınız. Şimdi siz konar göçersiniz. Yani burada kalıyorsunuz. Belli bir zaman geçtikten sonra işte oradaki kaynakları tüketirsiniz veya başka milletler tarafından tehdide uğrarsanız başka yere gidiyorsunuz. Yani sürekli hareket, seyahat halindesiniz. Ondan dolayı siz tarım yapabilir misiniz? Hayır. Çünkü tarım olabilmesi için belli bir toprağınız olacak ve o toprağa işte atıyorum 6 ay o toprakla ilgileneceksiniz. Sonra meyvesini kazanacaksınız. Ama mesela atıyorum 6 ay sonra sizin nerede olacağınız belli olmadığından dolayı tarımla uğraşamazlar. Temel geçim kaynakları hayvancılık olacaktır.
Hayvancılık ve hayvancılığa bağlı ekonomik faaliyetler ile ilgilenirler. Mesela hayvancılığa bağlı ne olabilir? İşte deri işlemeciliği, silah, işte canlı hayvan satışı, işte süt satışı, peynir, tereyağı gibi etkiler olabilmektedir. Bunun en önemli sebebi yerleşik. Mesela yerleşik hayata geçenlerden bahsedecek olursak onlar için de en önemli geçim kaynağı, ekonomik faaliyet nedir? Tarımdır. Çünkü onların yerleri belli. Onlar konar göçerlere göre daha az hayvancılıkla uğraşırlar arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 6. sorumuz ile devam edebiliriz. Türklerin ana yurtları Orta Asya dışına yaptıkları göçlerin siyasi nedenlerine iki örnek veriniz deniliyor. En önemlisi tabii ki de Türk boyları arasındaki mücadeledir. Türk boyları arası mücadele. Bildiğiniz gibi Türk boyları da birbirleriyle beraber savaşmışlardır ve bu savaşlardan kaçmak için de göçler, Orta Asya'nın dışına göçler söz konusu olacaktır ve bunun yanında diğer bir önemli neden ise Çin ve Moğol baskısı. Çin ve Moğol baskısı. Komşumuz olan Moğolların bize baskı yapması da gene bizlerin oradan başka bir yere göç etmesine sebebiyet verecektir. Mesela bunu günümüzde de Suriye için söyleyebiliriz. Oradaki halk iç savaştan dolayı komşu illere kaçtığını, göç ettiğini söyleyebiliriz. Ve bunun yanında yeni ülkeler elde etme arzusunu da söyleyebiliriz. Yeni ülkeler elde etme. Şimdi ben olduğum yerde kalıp Türk boylarıyla ve Çin'le mücadele etmektense, Moğollarla mücadele etmektense ben ne yaparım? Göç ederim, çıkarım, bakarım. Boş bir arazi varsa derim ki artık burası benim yuvam derim ve orası benim yuvam olmuş olur. Böylece yeni bir yer elde etmiş olurum. 7. 4. yüzyılda gerçekleşen kavimler göçünün Roma İmparatorluğu'na etkisini yazınız deniliyor. Kavimler göçü sonucunda Roma İmparatorluğu ne yaptı? Parçalandı. Roma İmparatorluğu parçalandı. Parçalandı arkadaşlar. Tabii ki en önemli etkisi Roma İmparatorluğu'nu parçalaması olacaktır. Doğu ve Batı Roma olmak üzere. Arabistan'ın ilk ve orta çağlarda büyük devletlerin ilgisini çekmemesinin ve istilalara uğramamasının nedenini yazınız. Çünkü Arabistan'ın çöllerle kaplı olması ve ekonomik getirisinin fazla olmamasıdır. Tabii o dönemde arkadaşlar petrol de bir öneme sahip değil. Şu an Arabistan oldukça önemli bir petrol kaynağı olarak görülmekte. Ama o zaman eskiye bakacak olursak o zaman zaten petrolü kullanabilmek için bir makineniz yok. İşte petrol olup olmadığını bilmiyorsunuz vesaire. Baktığınızda Arabistan çöllerle kaplı. Ne bir su var ne bir yeşillik var, bitki var. Siz böyle bir yeri almak ister misiniz? Böyle bir yerde yaşamak ister misiniz? Tabii ki de hayır. O dönem için veyahut şu anki günümüz içinde ne çok önemlidir? Su çok önemlidir. Suyun olduğu yerde hayat olur. Ondan dolayı o dönem içinde su oldukça önemlidir arkadaşlar. Ve Arabistan'ın çöllerle kaplı olmasından dolayı orayı fethetmek istemiyorlar ve ekonomik getirisinin fazla olmamasından dolayı para yok, baktığınızda su da yok. Ben orayı neden alayım ki arkadaşlar, değil mi? İslamiyet öncesi Arabistan ve çevresiyle ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. İslamiyet'in doğduğu yıllarda Orta Asya'da egemen olan Türk devletinin adını yazınız. Köktürkler veya Göktürkler olarak da yazabilirsiniz. Kök Türkler. Direkt bunlar bilgi sorusu zaten. Ficar savaşları ne demektir? Kısaca yazınız. Haram aylarda yapılan savaşlara denilir. Haram aylarda yapılan savaşlar. Genel kültür sorusudur. Hani karşınıza gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. İslamiyet'in yayılmasına özellikle Mekkeli zenginlerin engel olmaya çalışmasının nedenini kısaca yazınız. İslamiyet'in sosyal adaleti savunması nedeniyle zenginlerin ekonomik güçlerinin azalacağından korkmaktadırlar ve toplum üzerindeki egemenliklerini kaybedeceklerine inanmaktadırlar. Çünkü neden? O zaman adaletsiz bir toplum hakimdir ve buradaki Mekkeli zenginler de zengin, yani çok zengin ve zengin istediği şekilde mazluma yani fakirlere zulüm edebiliyor. İslamiyet'in gelmesiyle beraber adalet sistemi oluşacaktır. İşte zengin fakir ayrımı olmayacaktır. Fakirlerin sesi daha da artacaktır ve Mekkeli müşrikler, söz sahibi olan insanlar bundan korkmaktadırlar. Sosyal adalet ile kendi güçlerinin azalmasından korkmaktadırlar. İslamiyet'le beraber bu adalet gelecektir ve kendilerinin güç kaybı, egemenlik kaybı yaşamaktan korktuklarından dolayı İslamiyet'e karşı çıkmışlardır diyebiliriz arkadaşlar. 10. ve son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. İlk başta dediğimiz gibi daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım.net adresimizi kullanabilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı soruyolu.com adresimize sorabilirsiniz. Daha fazla örnek yazılı videoları için de kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.